Şimdi bizim gönül evimiz en kıymetli evimiz. Kalp evimiz, evimiz en kıymetli evimiz. Hanların olur, hamamların olur, evlerin olur vesaire. Ama gönül evi fakirse bunların hiçbir kıymeti yok. Gönül evin zenginse elli metrekare, yüz metrekare yer de senin için bir vahaya dönüşür, bir yaylaya dönüşür, bir ovaya dönüşür. Ve asıl önemlisi insan maddi olarak evine neyin girip çıktığına dikkat etmek zorunda olduğu gibi asıl gönül evine neyin girip çıktığına, orada kimin bulunup kimin bulunmadığına da en azami dikkati göstermek zorunda. İnsan evine herhangi bir şey sokar mı? Zararlı maddeyi sokar mısınız? Kirli, paslı, affedersiniz böyle pis bir şeyi alıp evinizin içine getirir misiniz? Çamur oradan buradan pislik akan bir şey, yağlanmış, kokan bir şey getirip evinize sokar mısınız? Aynı şey gönül eviniz için geçerli, kalp eviniz için, akıl eviniz için geçerli. Aklımıza, kalbimize neyin girip çıktığına ne kadar dikkat ediyoruz? Bedensel sağlığımız için gösterdiğimiz özenin, hassasiyetin onda birini akli ve kalbi sağlığımız, güzelliğimiz, inceliğimiz, nezaketimiz için göstersek dünya çok daha güzel yaşanır bir hale gelecek.